Ve Şeyma Subaşı'na dönelim. Ee, Şeyma Subaşı bence kendince yeterince popülerdi. Sağ olsun köşe yazarları onu daha da popüler etti. Şeyma da benim gibi düşünüyor <laughs> muhtemelen.
Hmm.
Ee, herkes beni konuşuyor şeklinde bir paylaşım yapmış. Ee, peki şöyle bir bakalım. Acaba Şeyma Subaşı iki haftada tükenen kitabı, yani e, deyim yerinde en çok satanlar listesinin başında olan kitaplarından aşağı yukarı ne kadar kazandı acaba? Şöyle bir bakalım duruma.
yedi yüz bin diye bir şey duydum ben hasılatını.
Haydi canım.
Yani şimdi Cüneyt Özdemir'in e, bu ilki değil biliyorsunuz. Daha önce de oturduğu bir yerde e, bu dünya klasiklerine girebilecek eseri sakin kafayla e, şömine karşısında okumam lazım falan.
Hmm, videolar çekiyor. Okumam lazım.
Ben şahsi fikrimi söyleyeyim. E, kendisi gibi e, çok değerli bir haberciye ne olursa olsun bir kadınla bu kadar çok dalga geçmesini yakıştıramıyorum.
Yani şu var, e, Cüneyt Özdemir de e, ortada çok fazla böyle gereksiz kitap var dolaşan piyasada. İsim olmayan birinin kitabını alıp bunu bir, değil mi, eleştirse diyeceğim ki evet bu adam hakikaten bir şey yapıyor.
Katılıyorum.
Ama şimdi sen Şeyma'nın kitabını iki kere eleştirdiğin zaman o zaman Şeyma'nın kitlesinden faydalanıyorsun ve konuşuluyorsun diyorum.
Konuşuluyorsun.
Peki Fatih Altaylı'nın ne söylediğine de bakalım. Çünkü peş peşe köşe yazarlarından bu kitapla ilgili açıklamalar geldi.
Buyurun.
Ee, tamam ama o sırada e, öncesinde şunu belirtmek lazım. Sadece Fatih Altaylı değildi. Ahmet Hakan yazdı. Hmm. Tweet attı. Ondan sonra e, Fatih Altaylı yazdı. Fatih Altaylı ile başlayalım. Hemen arkasından Ahmet Hakan'a bakacağız çünkü.
Bakalım.
Geçen gün bir arkadaşım şöyle anlamsız bir soru sordu. Şeyma Subaşı'nın kitabını okudun mu? Sen okudun mu diye ben sordum. Okumamıştı. Ben niye okuyayım dedim. Gazetecisin, her şeye meraklısın, belki bakmışsındır dedim, yanıtını aldım. Vallahi okumadım. Okumaya da niyetim yok. Galiba pek okuyan da yok. Anlaşılan Subaşı yanlış kitap yazdı ya da Subaşı'na yanlış kitap yazdırıldı. Şeyma Subaşı nereye gidilir, nerede eğlenilir, nerede yenilir içilir diye bir uluslararası gezi rehberi benzeri bir şeyler yazıp içine tavsiyelerini koysaydı vallahi de billahi de okurdum. Bir şey öğrenirdim.
Bravo. Çok doğru.
Peki Ahmet Hakan'ı da izleyelim. Ahmet Hakan ne demiş?
Çok doğru söylüyor.
Evet. Şeyma'nın kitabı Sadece Şeyma kırk bin adet satmış. Böyle bir kitap nasıl olur da kırk bin satar falan diye bazıları öflüyor. Öflüyor, pöflüyor. Ben ise çok mesudum. Çünkü dört yüz bin falan <laughs> satar diye endişeleniyordum. Ülkeme olan güvenim ve umudum bir kez daha <laughs> perçinlendi.
Ben de çok endişe etmiştim.
Mesela bu sevimli olmuş bak.
Ahmet'e katılıyorum.
Bu
Bunu
Evet.
güzel.
sevdim.
Ahmet Hakan'a katılıyorum.
Evet, bu güzel.
Ben de çok korkmuştum ama.
Yani Fatih Altaylı'nınki de çok güzel. Hiç yermeden evet bir gezi kitabı yapsa hakikaten bir şey öğrenilir mi?
Ha.
Öğrenilir.
Peki
Nerede ne yenir, nerede nereye gidilir? Doğru yani.
Şeyma Subaşı bunların hepsine ne dedi?
Ne cevap verdi?
Keşke orada Melisa'cığım babana buradan teşekkürlerini ilet yavrum. Baban olmasa bu kitap da olmazdı, sen de olmazdın, ben hiç olmazdım deseydin. Daha, daha iyi olurdu.
Bravo, tebrik ediyorum.
Daha güzel bir teşekkür olurdu diyorsun.
Bu köşe yazarından da Sinem Yıldız'dan da böyle bir açıklama geldi.
Bence bir bu köşe yazarından da böyle bir şey. Evet.
Şahane, altına imza atıyorum.
Arkadaşım yine gün sonu e, bir şeye geliyoruz. Özlü söze, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bütün negatif eleştiriler kitabın daha çok satmasını sağladı.
Evet. Tabii canım, evet evet.
Ne kadar değerli yazarların kitapları ülkemizde basılıyor. Birinci baskıdan ötesini göremeyen kitaplar var.
Dizilerde de böyle değil mi? En gıcık olduğun ka- şeyi, oyuncuyu ve karakteri hep seyrediyorsun.
Şimdi
Aynen.
Şeyma, yani e, nasıl diyeceğimi biliyorum.
Yani.
Kelimelerimi çok düzgün seçmeye çalışıyorum ki sıçramasın diye bize de. Ee, bir edebiyat mezunu olarak söylüyorum. Sen de iyi bir üniversiteden mezunsun. Sen de filoloji mezunusun. Okuduğumuz bir sürü kitabın üstüne Fatih Altaylı'nın dediğine katılıyorum ama o da bir şey değil. Yani sadece dans etmek ve e, beachlerde eğlenmek de değil benim gezi anlayışım. Ve fakat e, çok konuşulduğuna gerçekten bundan mutlu mu? Yani bu şekilde var olmaktan mutlu mu?
Mutlu tabii ki, mutlu tabii ki. Bazı insanlar bak dedi ya Pınar, reklamın iyisi kötüsü olmaz. İnsanına göre değişiyor. Kimi inanılmaz rencide oluyor, içine çekiliyor. Kimi de üstüne üstlük yarın bir kişi daha yazsın diye üstüne gidiyor. Şeyma burada bunu çok güzel yapıyor.
Yani bundan mutlu değil mi?
Tabii canım, bak pas atıyor tekrar onlara.
Çünkü, çünkü senin dediğin şeyin altına imza atarak söylüyorum bunu. Acun elini çekti artık Şeyma'dan. Şimdi bunu açıkça konuşalım.
Tabii canım.
Yani Acun'un e, boşandığı eşi olduğu için artık ona kimse ihtimam sağlamıyor. Sağlamayacak da öyle görünüyor. Çünkü Acun'a olan saygısından.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi dolayısıyla da o da buradan bir kariyer devam ettirmeye çalışıyor. Değil mi Sinem?
Gündemde kalma çabası.
Gündemde kalmaya çalışıyor ve bunu da başarıyor ama galiba en büyük tepki yani şu insanların yazmaması niyetim, çok ricam. Yani Aleyna Tilki'ye yazabilirsin. Bak bu kız şarkı söylüyor ve bir şey, tamam mı? Ona onun, ona yüzde yüz katılıyorum ama Şeyma bir şey değil.
Tabii canım.
Şeyma bir şeyken yazdığı zaman
İşte insanlar kızdıkça, kızdıkça yazıyorlar, kızdıkça yazıyorlar. Yani bir nevi öfkelerini ve sitemlerini aslında, değil mi? Onlar da Şeyma'yı, Şeyma'yı yazarak bir yerlere bir gönderme yapıyorlar ama dediğin doğru, bu Şeyma'ya yarıyor finalde.
ama o bizde eğleniyor Sinem. Ama si, bu bizde eğlen yarıyor ve eğleniyor yani. Bu bizle eğleniyor bu kız yani.
Kitap daha çok satıyor. Mesela siz de merak etmediniz mi şimdi bu
Kitap daha çok satıyor.
Hayır, hiç
Hiç,
kitabı?
merak etmedim.
hiç.
Ya siz olarak genel bir halksınız diye düşünün.
Yok.
Biz şimdi günlerdir bak başladığımız
Bir şey
Ama hayatım bizim
günden bu yana Şeyma Subaşı'nın parça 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 parça,
Pınar'cığım,
Satışını arttırıyoruz.
evet,
ha üçümüzü katma. Ha tabii yani iş, işimiz gereği mecburen önümüze konuşuyoruz.
sadece biz diye demiyorum, bütün camia olarak yapıyoruz demeye çalışıyorum.
Elbette ama yani biz de dahil rafine zevklerimiz var. Kimse kusura bakmasın yani burada üçümüz için de söylüyorum. Bu, bu adını geçtiğimiz insanlar da böyleler.
Doğru.
Bakma yani her şeyi okumuyorlar. Gazetecisin diye çöp gibi her şeyi okumuyorsun ki arkadaşım yani, değil mi? Her önümüze düşeni okuyor muyuz yani?
Tabii ki canım yani.
Herhalde.
Ama ben sana katılıyorum. Bu yapılan her şey Şeyma'yı çok mutlu ediyor. Primini arttırıyor.
Başka güzel ilişkiler yaşamasına sebep olacağız. Bak bekliyorum dedikodularının da üstüne.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, yakında evlenebilir de daha büyük insanlarla da ilişkisini duyacağız. Yani bu Şeyma'nın popülaritesine, yani Yalova'da başlamış, tamam mı, hikayesine bir katkı sağlamış oluruz.
Hikayesini.
Aslında konuşmamamız lazım. Bize de teşekkür etmemiş olması lazım.
Ya bizim konuşup konuşmamamız çok bir şey ifade etmiyor ki. Koskoca Cüneyt Özdemir haftalardır onunla ilgili video
Herkes konuşuyor.
Ama Cüneyt için de bir şey
çekiyor. Uzun
Tabii canım.
söyleyeyim.
uzun.
Sinem'e katılıyorum.
Herkes.
Cüneyt başka şeyler konuştuğunda dikkat çekmeyecek ama Şeyma'ya, hani bir zaman öyleydi ya.
Sen şey mi diyorsun, Cüneyt Özdemir de bu popülerliği kullanıyor mu demeye çalışıyorsun?
Bravo. Hani eskiden herkes Tarkan'a, Sezen'e, neyse o popüler olan insana bir şey söylerdi ve şöhret olurdu ya, yani birine sataşmak önemli, birine
Ben de öyle dedim. Aynen. Evet.
Buna ihtiyacı var mı Cüneyt Özdemir'in?
sataşmak. E bu sıralar var hayatım. Şimdi yıllarca aynı sektörde beraber çalıştık. Cüneyt Özdemir Kanal D'nin C N N'i bilmem ne yönetmenliğini yaparken, haber müdürüyken vesaire Kanal D'de düşün. Şimdi Amerika'da yaşıyor ve sadece Kanal D'yi yönetiyordu hayatım.
Yok, o haber müdürü olmadı orada.
Kanal D'nin ben hatırlıyorum ki yönetiyordu.
Mehmet Ali Birand'tı.
Hayatım şeyi sunmuyor muydu? Anchorman değil miydi?
Çok kısa bir dönem galiba sundu. Sonra Serdar Cebe ondan devraldı.
Ama çok etkiliydi. Bak ama çok etkiliydi. Buna hepim aşırı etkili, aşırı etkili biriydi.
Tabii Cüneyt Özdemir bir marka sonuçta haberde.
Şimdi C N N Türk'te sadece beş N bir K yapıyor.
Ay.
Amerika'dan bize bay bay yapıyor. Başka ne yapıyor Cüneyt?
Yani o da YouTube kafasına geçtiği için tabii ki daha gündemdeki insanlar.
YouTube'un da seyredilmesi için popüler
Şimdi bu bir
E tabii öyle oluyor
şeyler kullanıyor.
sosyal medya, bu bir sosyal medya taktiği.
yani.
Sosyal medyada ne kadar gündemli ve ne kadar takipçisi fazla olan kişilerden bahsederseniz o kadar videonuz seyrediliyor ya da o kadar konuşmanız dinleniyor. Dolayısıyla Cüneyt Özdemir de şu an o taktiği doğru kullanıyor.
Bak ben bugün bir YouTube kanalı açmış olsam ve röportaj yapacak olsam ilk üçüm bellidir yani. Şeyma, Kerimcan, Selin Ciğerci.
Tabii.
Söyleyeyim sana ya, çok samimiyetle söyleyeyim yani, şu kanalda değil başka bir yerde bir iş yapıyor
Tabii, doğru.
Üç hafta bomba izlenirim diyorsun.
olsam ya izlenirim ya konuşulurum. Çünkü öyle. Niçin bu işi yapıyorsun? Konuşulmak için yapıyorsun.
Konuşulmak için.
Öyle değil mi?
Doğru.
Hepimiz bu işi bunun için yapıyoruz yani. O yüzden popüler insana bir şey, bir atıfta bulunduğun zaman, onunla ilgili bir yorum yaptığın zaman sen de gündemde kalıyorsun.
Evet.
Bir taş atarsan ses gelir yani.
Evet.
Bravo.
Dolayısıyla Şeyma Subaşı'na da kim taş atarsa oradan ses gelir diyor.
Ses geliyor.
Ben şeyi çok sevdim ama Ahmet Hakan'ın Ahmet Hakan'ın lafını kırk bin satmış, çok
Ama yazık. Çok sevin. <laughs>
Hmm.
sevindim, çok mesudum bu konuda diyor.
Çok zekice.
Hiç olmazsa dört yüz bin falan satsaydı neler olacaktı acaba diyor.
Çünkü dört yüz bin.
Ama ben size bir şey daha söyleyeyim çok dürüstçe. Şimdi hani bunları tenzih ediyorum. Bu insanları tanıyoruz, Fatih Altaylı, Ahmet Hakan'ı falan ama gerek kalan insanların da eleştirirken aslında Şeyma'ya bir zaafları olduğunu, tamam mı? Yani görüşmek için de can attıklarını falan da hepimiz biliyoruz yani.
Zaten
Şimdi dürüst olayım.
<laughs>
Şimdi Şeyma'yı böyle laf atıyorlar falan filan ama yani Ahmet Hakan için söylemiyorum, Fatih Altaylı için.
Hmm. Gidip Şeyma'nın kafesinde salata yerken görebiliriz mi diyorsun onları yani?
Onu görsen iyi, o en iyi itibardan bahsediyorum yani.
Hmm.
O kızla çıkmak için, görüşmek için filan bu tayfa büyük can atıyor yani, onu da söyleyeyim.
Hangi tayfa?
Yani bu eleştiri eleştiren gözüken ama yani bu isimleri tenzih ediyorum.
Ya herkes de o kadar değil.
Onun dışında herkes ça- e, tanışmak, sevgili olmak ve bilmem ne için de ölüyor yani. Onu da söyleyeyim size.
Şey bu arada e, Gürgen Öz de e, yine ti'ye
Hmm.
Erkekler böyle sarsak, böyle bizim hani e,
alan isimlerden biri. Sosyal medyada
Hmm.
hoşlanmayacağımız, çok kafası çalışmıyor gibi görünen kadınlara falan bayılıyorlar biliyorsun yani.
Şeyma Subaşı'nı.
Doğru söylüyorsun, evet. Hak.
Onlara güzel bir kadın olsun.
Şimdi mesela e, şey bir de şey iddiası var işte yedi yüz bin T L aldı e, iki yani bu kitaptan falan diye ama
Hı hı.
Hasılatı yedi yüz inmiş.
ben sanmıyorum. E, benim bütün arkadaşlarım kitap yazdı son dönemde. Şans eseri ben de çok içine girdim bu camianın. Hiç öyle büyük rakamlar,
Ben de sanmıyorum hiç bu kadar büyük rakamlar. Zaten yayın evleriyle anlaşıyorsun değil mi?
büyük rakamlar yok.
Yayın evi bir bedelini alıyor,
Bence
Aynen.
o var, oradan o çıkıyor.
almıştır kızlar.
Sana çok da hayır hayır şey yapmıştır tabii ki, özel bir anlaşma yapmıştır mutlaka ama yayın evlerinin Türkiye'de o kadar yüksek rakamlar, yani bu Amerika'da evet çok ciddi rakamlar,
Özel bir anlaşma yapmış almıştır diye düşünüyorum.
Hmm.
milyon dolarlar kazanıyor bestseller e, kitabı olanlar bir sonraki anlaşmaya falan ama belki bir sonraki anlaşmaya öyle bir şey olabilir diyelim.
Olabilir.
Bu arada tekrar hatırlatalım, Emre Aşık birazdan stüdyomuzda canlı yayında, yani yanlış anlaşılmasın telefonda falan değil.
Bayağı burada bizim yanımızda.
Geldi mi?
Canlı kanlı burada oturacak.
Sinem'le bizim ortamızda
Allah!
Ee,
olacak.
Biz ortamızı alacağız.
korkmuyor hem sizin sorularınızdan hem bizim sorularımızdan.
Yan.
Bütün sorulara alnı başı dik bir şekilde yanıt verecek. Onun için bizim için de çok önemli, özel ve keyifli bir yayın olacak. Çünkü bizim de e, kendi aramızda konuştuğumuz, Emre Bey'in özelinde sormak istediğimiz bir sürü soru vardı.
Bakalım ne olacak?
Hazır bulmuşken bunları da yapabiliyor olacağız.
Ekran başından bir sürü soru gelmiş bile sosyal medyaya.
Evet, sosyal medya hesaplarımız da altta zaten.
İnanılmaz derecede merak ediyor insanlar. Ne zaman gelecek, ne diyecek, şöyle mi diyecek?
Vallahi çok az kaldı, onu söyleyelim.
Biraz